Seni seviyorum. Beni mi? Aa, seviyorsun. Beni seviyorsun. Güzel. Aa, yani <laughs> doğrusunu söylemek gerekirse şaşırmış gibi yapmak isterdim ama yani <laughs> hareketlerinden belli ve biliyorsun ben hal hareketlerden <laughs> ne hissettiğini, ne demek istediğini anlayacak zekaya, kapasiteye sahip biriyim. Yani bunu bana söylemen biraz da zekamla alay etmen değil mi acaba? Tamam, anlıyorum. O zaman şöyle mi demek gerekiyor? Yani hani <clears throat> evet yani seni seviyorum artık. Hadi. Bir başka bir boyuta geçsek mi acaba falan. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Senin sorunun bu işler konuşarak olmaz. Bu işler hissederek, hissettirilerek olur. Yani yapacak bir şey yok. Sen benden bu enerjiyi almadan nasıl bir cesaretle bunu açıklamayı yapıyorsun ha? Kafanı gözünü dağıtayım mı? Ha, dağıtmıyorum tamam. Ben temiz temiz aile çocuğuyum. O yüzden şey yapmıyoruz. Ama yani lütfen bak gördün mü? Kendin de kırıldın. Gerek yok. Işık göreceksin dostum. Önce ışık. Bak. Ya. Bir şansı deneyeyim falan. Olmaz. Bak o filmlerde olur. Filmlerde güzel şeyler, senaryolar var ama gerçekte yok. Gerçek hayat öyle değil. Zalim, acımasız. Bak. Neyse, Allah'tan ben acımasız değilim. <laughs> Şaka şaka. Ben de acımasızım bir yerden sonra. İnsan tabii kendi hayatıyla alakalı kararlar alırken öyle vicdan falan yapamaz, yapmamalı da baktığında. Ha? Ne diyorsun? O yüzden şimdi bak keşke, bilmiyorum senin tercihin tabii ama yani söylemekte tabii ki serbest. Şimdi ne oldu? Dedin ki ya Herro ya Merro dedin. Bu işler böyledir. Bir karar verdin aslında. Hani ya beraberiz ya tamamen ayrıyız. Göz göze görmeyeceğiz falan. Hani bir ihtimal platonik de olsa birlikte vakitte geçirme zevkine sahip olma şansına sahiptin. Ama artık o da yok dostum çünkü hislerini açığa vurdun. Ya öyle işte. <laughs> Bye bye bu kopay yani ne diyebilirim ki sana şimdi bu saatten sonra. Tamam, görüşürüz. Görüşmeyiz, şaka yaptım, görüşmeyiz. Tamam. Bye bye.